Diyabet, vücutta salgılanan insülin hormonunun yetersizliği veya olmaması ve kan şekeri yüksekliğiyle beraber seyreden kronik metabolik bir hastalıktır. Halk arasında şeker hastalığı olarak bilinir. Diyabet, dünyada sıklığı oldukça hızlı artan kronik bir hastalıktır. Bu hastalığın bulguları genelde çok su içme, çok idrara çıkma, hızlı kilo alıp verme dönemleri, terlemeler, acıkma krizleri gibi bulgularla seyretmektedir. Bu bulgular olduğunda mutlaka hekiminize başvurunuz. Çünkü eğer geciktiğinde bazı kronik durumlar gelişmektedir ki bunlar en çok kalp damar sistemini, böbrek, göz gibi temel organları etkilemektedir. Bu konuda halkımızı bilinçli olmaya davet ediyoruz. Yaşam tarzı değişikliği, yani egzersiz, diyet gibi tavsiyelerde bulunmaktayız. Gerektiğinde medikal tedavi de başlamaktayız. En sık görülen tipleri tip 1, tip 2 ve gebelikte olan şeker hastalığı. Tip 1'de kullandığımız insülin türleridir. Tip 2'de hastanın kliniğine, durumuna göre medikal tedavilerde tablet veya insülin kullanabiliyoruz ve yaşam tarzı değişikliği öneriyoruz. Herkese iyi günler diliyorum.